Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber gene şu sürpriz yumurtalardan açacağız. Ama bu sefer bantını değiştirdiğim için daha zor, biraz uzun olacak video diğerlerine göre. Ya ucunu bulamıyorum bantın. Heh. Ya yırttım bantı yanlışlıkla. Çıkaralım. Evet, içinden böyle bir ahtapot miniş çıktı arkadaşlar. Çok güzel bir miniş. En sevdiğim minişlerden biri, bir set içerisinde çıktı. Neyse, bugünlük video bu kadardı. Hadi görüşürüz. Bay bay.